Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu dün akşam mekanda e, arkadaşlarıyla birlikte eğlendikleri anı işte böyle video yapmışlar. Ben de sizler için Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu çiftinin yeni karelerini düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.